Selam dostlar. Kazananlar Kulübü'ndesiniz. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yerden devam ediyoruz. Hedefi söylemeden önce kazanacağımız masayı seçelim. Oturalım. Hi bro.
Hello, hello, hello. Welcome to the Blackjack Table.
Bu ses niye böyle? Her neyse. Dostlar, ilk ele göre bir hedef belirleyeceğim. O yüzden öncelikle ilk elin geçmesini istiyorum. Kasamız 631 bindi.
What is this? Thank you.
Kayıpla başlarsak
And for dealer,
10 kat aldık.
box number 3 to 16, 1 6 2. 6 is 10, 20. On box 5, my card is 3 dealer shows 20 for dealer, my card is for it's a pushing again, box 5. Thank you for playing. Put the next round.
Kayıpla başlasak hedef 660 diyecektim. Kazanç olsaydı 670 diyecektim. Beraberlik oldu. Normalde ara sayıları sevmem. Ama 665 diyelim dostlar. Ve devam edelim.
Number this, thank you. 2 for dealer.
Hadi. Hadi be.
A blackjack on box number 3, 9 on box 5, 6 2. So catch gives you now 12. What is your next decision?
Ben 12'ye çekerim dostlar. 12'de beklemiyorum. 12'de beklemezsen böyle olur.
Just too many shows.
Bakalım yerde ne varmış? Yerde 20 oluyormuş zaten.
10 for dealer. Thank you for playing. Put the next round.
Yerde zaten 20 oluyormuş.
It's serving.
Tekrar. Bir tekrar diyelim.
Number thank you. For dealer. Starting with 13 box 3 6 2.
Sanki bize 10 verecek ama kendi de gidip 21 olacak gibi hissediyorum.
Stand 11 on box number 5. It's a double down, one card winning. Gives you now 15.
Ya, diğer tak şey aldı.
Shows 11. And now it is 19. Thank you for playing. Put the next round.
Bu el kötü oldu dostlar.
It's serving.
Bu el kötü oldu. Bir el risk aldım. <clears throat>
Number thank you.
Güzel. Oğlum kendine bari çekme onu ya.
10 for dealer. It is 17 box 3 box 2.
Ya cidden çok can sıkıcı bir şey değil mi dostlar manzara? 10 veriyor, kız veriyor, vale veriyor. Kendine kız alıyor.
Stand 70, stand stand 9 16 shows 17.
Ne bir yan veriyor. Kendine de 7 çekmiş.
Yes, thank you for playing for the next round.
Bir tekrar daha atacağım.
Bets open.
Hedef 665.
Number thank you.
Ulan şunu şuraya versene.
10 for dealer 15. First 10 box 2.
55 katı alalım toplamda.
Stand 70, stand 5 15 H is now 8 or 18. Stand 18 shows 19.
2 box gitseymişiz.
Thank you for playing for the next round.
2 box gitseymişiz 25 katı alacakmışız.
Bets open.
Problem yok. Devam.
Number thank you. 2 for dealer. Box number 3, it is 17 box 2.
Bu eli almamız lazım.
Stand 40, stand 20, stand dealer shows 6,
2 kez 10. Bir 10 çek şimdi.
14, and 19. My colors the money candy box 5. Best of next round. Bets open.
Yok arkadaş, ne yapsak yaramıyor ya. Bu masaya verdiğim son şans. Kaybedersek çıkacağım buradan.
Number thank you. 3 for dealer.
Blackjack versene be.
16 box 4 my colors flash box 2.
Renk aldık dostlar. 5 katı.
9 19.
Fena değil.
Stand 19 dealer shows 14 and 17.
Patla.
My colors the money candy best of next round. Bets open. Number thank you.
3 ver. Ulan, ulan, ulan.
2 for dealer. 14 for you.
Karo 3 verseydi dostlar 40 katı. Herhangi bir 3 verseydi 10 katı.
Stand dealer shows 4, 6, 9, 15, and 20.
Patla be.
Thank you for playing.
Ananın... Namussuz 20 tane kart çekti ya. 20 tane kart çekti ya. Demek ki hatalı bir masa seçimi yapmışız dostlar. Private'da toparlamaya çalışacağım. Hayır iyiydi.
Hi, hello. How are you?
Hadi ilkeli vererek başlat.
Bets are open. Bets are closed. Best of luck. Thank you so much for joining. 2 for the dealer. 9 on your first hand. What's your choice?
Eller orta şeker.
Hit 10, 20.
Oo güzel.
What's next now?
Bu güzel oldu. Dostlar yerde 2 varken yani beni en çok korkutan sayı.
Stand. Hit on 6, 16. That's 16 again.
Beni en çok korkutan sayı.
What's next?
2. Yerin 2 açması. 10 değil. 2.
Stand. Then dealer shows 13, 16, 10, 18.
Arkasından her şey gelebilir.
Compliments for the winning hand. Best of luck next round with both boxes. Thank you so much. Please tell me, how are you? <clears throat> Apologies, better open.
Of çok düştük ya. Hadi ver şöyle be.
Better closed. Best of luck. Ace for the dealer. And the insurance bets are open now. Compliments for the flash here on the fifth box.
Blackjack çıkmazsa buraya double vuracağım.
And it's not a blackjack, we can continue.
Güzel.
What's your choice on 10?
Hadi ver orayı be. Lütfen.
Double down on 10, one card only, you got 20, stand 19, and dealer shows 19.
Yes. Hadi bir de 18 aç elden. Hiç uğraştırma 18.
Compliments for the winning hand, also push.
Neyse neyse neyse.
Best of luck in the next games.
Güzel güzel.
Thank you so much.
Geri geldik. Hemen hemen geri geldik.
Bets are open for you. Thank you. Bets are closed and best of luck. 10 for the dealer, 18 for you.
Renk aldık da.
Compliments for the flash.
Renk önemli değil abi. Eli var.
7, 18, and the shows 12,
Güzel.
15, 16, then 20.
Hadi patla.
Thank you for the game and I wish you good luck in the next one.
Çok ilginç ya.
Bets are open for you. Thank you. And at least, could you tell me where are you from? If you don't mind me asking.
Would you tell me where are you from?
Bets are closed and best of luck.
Söylemeyeceğim. Sen bana para kazandır, giderken söylerim belki.
7 for the dealer, 17 on your first hand. What's your choice? Stand, hit on 12, and that was 20.
Yapma be.
Let's see the shows 17. So we have a push here on the third box. Thank you so much and wish you good luck in the next games. Bets are open once again. Thank you. My apologies. Bets are closed and best of luck with all boxes. Then for the dealer, 17 on the first one. What's your choice? Compliments for the flash on the fifth box.
Çok kötü. Çok kötü.
Then hit on 14, that was too many. 7, 18, the dealer shows 16.
Hadi be.
Then too many. My compliments for the winning hand.
Yine kâr ettik de dostlar.
Best of luck with all of them in the next games.
Çekmesek 3'te 3 yaparmışız.
Thank you so much for this one.
Çekmesek 3'te 3 yaparmışız.
Bets are open for you. Thank you.
Bir el böyle deneme yapmak istiyorum. 2, 22, 2.
Bets are closed and best of luck. 7 for the dealer, 7 for you. What's your choice? Hit 17. What's next?
Sesler rahatsız etti değil mi?
Stand and dealer shows 15.
Güzel. Patla.
Then too many.
Harika.
Congratulations for the winning hand. Best of luck in the next game.
Harika.
Thank you. Bets are open now. Apologies.
Golü sanki yan gelecek gibi hissediyorum. Bir 40 katı mesela.
Bets are closed and best of luck. Ace for the dealer, 13 for you, and 18 on bets are open.
Ya verdiğin ele sokayım.
Take your time.
Blackjack olduğunu düşündüğüm için sigorta yaptım.
And it's not blackjack. You can continue with your 13.
Blackjack de yokmuş.
What's your choice? Hit, and that was too many. Thank you for the game, and I wish you more luck in the next one. Bets are open, thank you.
Now it's time for a dealer change. I wish you the best of luck in the next session. Thank you so much for these games.
Ne güzel kazandırtıyordun. Devam ettirseydin ya. Gel biraderim gel.
Hello, hello there. How are you? My name is Albin. I'll be the dealer. Allow me a couple of moments, please, and get start playing.
Hadi yap şovunu.
Thanks so much for your patience. The best of
Hadi yap şovunu.
Starting off with the 10 and 4, the dealer, you get the 12. It's your decision.
Yandan 30 bin aldık da. Elleri ne yapacağız?
On 12, 14.
Hadi patlatma be.
Card on 14, you get the 15.
Daha fazla zorlamak istemedim dostlar.
10 and 15 and 10 and 17, also my compliments for straight, and the dealer shows it.
Gerçi yerde 20 var büyük ihtimalle ama.
Thanks so much for this game and best of luck next one. Time for a snap. There you go. That's open. That's closed. Your diamonds for the dealer, you get an 11. What's your decision?
Oraya lütfen 10 ver. Lütfen.
Double down on 11, one card only, you got the 4, 10, 8 on
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Yerin patlamasını beklemekten başka çaremiz yok dostlar.
And the dealer shows 13.
Lütfen 10 çek.
14 on the dealer's hand and the bust. Compliments 15, nice much compliments for the box number 3.
Yes! Of.
Alright, I'd like to remind you about the four requests we have available.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Request for a shoe change, a dealer change to reshuffle the cards during the extend our session together.
Sağ ol dostum. Bir şey değişmesin.
The bets are open.
Hadi bu eli istiyorum senden. Sağ tarafı 1000 lira basmışız.
Bets are now closed.
Demek ki sol taraf gelecek. <laughs> Tabii ki de gelmedi ikisi de.
9 for the dealer, you get an 8.
Hatta eli de kaybettik büyük ihtimalle.
8 and 8, 10.
Oo güzel. Şimdi bir 10. As da olur. Bak as da olur.
Another card, 14.
Hepsi olur da bu olmaz işte.
Then dealer shows best of luck next one, next special plan.
17 varmış.
Bets are open.
Devam.
No more bets, best of luck to you.
Güzel. Harika.
First place for the dealer, the blackjack, box number 3.
Harika. Harika.
Congratulations for the box 9.
Bir önceki el eğer çekmiş olsaydık dostlar beklemeyip as yere gidecekti.
7 and 8.
Bizim de elimiz 9 ve 4 olacaktı.
My compliments for the games, best of luck next.
Harika. İşte kader. Brom sağ ol. Hedefe ulaştık. Bir çıtır stresliydim. Bakiye yükseldikçe hoyrat oynamam da artıyor değil mi? Hamlelerim daha hoyrat. Daha cüretkar, yüksek oynuyorum falan. Farkındayım dostlar. Ben de farkındayım. Ama çekim yapmayacağım. 1 milyon olacağız. İnat ettim. İnat iyi bir şey değil biliyorum. Lakin o güne kadar hedefi hep düşük tutacağım. Her gün böyle geçmeyecek. İlk başta şimdi 10 elin 9'unu kaybettik diye de biraz nabzım gereksiz yükseldi. Yarın da hedefe 705-710 deriz. Öyle ufak ufak çıkacağız. Kasamız çok güzel bir yerde. 20 binden geldik dostlar buraya. 20 binden geldik. Aynı dirayetle devam. Of. Bu arada bana diyordunuz ya private masalara git, private masalara git. Cidden private masalar bize inanılmaz uğurlu geliyor dostlar. Farkındasınız değil mi? İnanılmaz uğurlu geliyor. Ama onları işte biraz B planı diye saklıyorum. Direkt olarak orada başlarsak her şey çok kötüye de gidebilir. Orası bizim B planımız olmaya devam etsin. Dostlar umarım daha güzelleri sizi bulur. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar.